Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepinizin merak ettiği bir konuyu cevaplandıracağız. Yazılılardan nasıl yüz alırız? Evet, birçoğunuz bana bu soruyu sordunuz ve artık cevaplandırmanın zamanı geldi. Yazılılardan yüz almak istiyorsak ilk olarak çıkacak konuları listelememiz lazım. Güzelce listenizi yapın. Hangi konulara hangi sırayla çalışmanız gerektiğini öğrenin. Öğretmeninizin defterinize yazdırdıklarına bakın. Zaten hiçbir öğretmen yazdırdıklarının dışında bir şey sormayacaktır. Üstünde durduğu ifadelere dikkat edin ve tabi defteriniz eksikse mutlaka arkadaşlarınızdan tamamlayın. Unutmayın, defter çok önemli. E sınav haftası geldi. Hangi derse çalışacağız diyeceksiniz. Burada da güzelce bir plan yapın. Kendi eksikliklerinize bakın. Hangi derse ne kadar eksiğiniz varsa tespit edin ve yazılı tarihlerine göre bir planlama yapın. Konuları listeledik, planımızı yaptık. Şimdi ne yapacağız dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi de bol bol yazılı odaklı soru çözeceksiniz. Peki nereden? Bu noktada da yazılıdayım nokta net web sitemiz devreye girmekte. İstediğiniz sınıfın, istediğiniz dersinin öğretmenler tarafından hazırlanmış gerçek yazılı kağıtlarına ulaşabilirsiniz. Dilerseniz bu yazılı dosyalarını çıkartarak bir yazılı simülasyonu oluşturabilirsiniz. Tabi bu arada YouTube kanalımızdaki videoları izlemeden de sınavınıza girmeyin. Yazılı kağıtların cevaplarını videolu çözüm şeklinde bulabilirsiniz. Ve en önemlisi, rahatlayın. Sonuçta elinizden geleni yaptınız. Sırada ise hak ettiğiniz notu almak kaldı. Unutmayın, sınavdan yüz almak hiç de zor değil. Gözünüzde büyümesin. Sınav zamanı geldiğinde de bir besmele ile başlayın ve emeklerinizin karşılığını alın. Şimdiden herkese bol yüzler dileriz.